Değerli dostlarımız, Kur'an Günlüğü'nde beraberliğimiz devam ediyor efendim. Özellikle e, bu bölümde e, imanla, Allah'a imanla, e, dine imanla, e, hürriyet arasındaki münasebetleri biraz korku temelinde ele alalım demiştik. E, şimdi özellikle e, kıssalar bu konuda mesela bize yani yaşanmış somut müşahhas örnekler olarak ele aldığımızda Hazreti İbrahim'in mesela Nemrud'a karşı tavrı, hiç e, Nemrud'un hani çok kudretli bir hükümdar olması ve her istediğini tırnak içinde yapacak, kimse kendisine engel olamayacak bir pozisyonda olmasına rağmen e, işte onun karşısında deyim yerindeyse o münakaşada e, geri adım atmaması, işte onu hapsedip yapma, yakma niyetini beyan ettiğinde herhangi bir e, alttan alma e, gibi bir halete girmemesi, Allah'a imanın e, böyle bir zalim hükümdar karşısında e, insanı nasıl yücelttiğinin bir örneği olarak düşünülebilir herhalde. Veya e, çok etkileyici gelen bana, Firavun'un sihirbazlarının Hazreti Musa ile olan o e, yarışmaya tutuşmasında e, Hazreti Musa'nın mucizesi karşısında iman etmeleri ve o imandan sonra Firavun'un bütün e, o asarım keserim tehditlerine kulak asmadan e, ona karşı koymaları, yine imanın insana verdiği güç, hani e, güç meselesini konuşmuştuk ya, korku, korkudan kurtulmak için güçlü olmak lazım. Gerçek gücü kuvveti ne kazandırır demiştik. Yani la havle ve la kuvvete illa billah. Yani güçlü olmak lazım. İman insana böyle bir güç kazandırıyor ve buna rağmen işte ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Siz nasıl hani benden müsaade almadan iman edersiniz falan gibi o tehditlerin savurmasına rağmen sihirbazlar hiç tırnak içinde hiç takmıyorlar onu. Biz zarar ver, bizi bir an önce Rabbim, inandığımız Rabbimize kavuşturursun manasında mealinde sözler sarf ediyorlar.
Zarar yok diyorlar.
Yani en ufak bir korku emaresi e, göstermiyorlar. Hem de o anda olup bitiyor. O, o da çok enteresan. Yani orada yaşanıyor ve öyle bir imani mertebeye sıçrıyorlar ki deyim yerindeyse o sihirbazlar, e, Firavun'un o tehditlerine asla e, prim vermiyorlar ve öyle bir tavır karşısında e, hürriyetin temeli olan, kaynağı olan imanda e, ulaştıkları mertebe korkusuzca mukabele etmelerine e, neden oluyor.
Evet. Bunun yani bir sırrı şu diyebilir miyiz? Yani e, onun, ya mesela Nemrud'un sonsuz acizliğine şahit. Kendi kulluğunu ve acizliğini hissetmenin penceresinden Diğer mahlukatın hükümdar da olsa, bir hayvan da olsa, başka bir varlık da olsa sonsuz acizliğini görüyor. Şunu düşünüyor. Ya Rabbim senin bu davranışınla beni imtihan ediyor diyor. Yani sende güç yok diyor. Ama senin bu yönelişlerin, zulme meyletmen benim için bir imtihan konusudur diyor. Yani Rabbim izin vermezse bana zarar veremezsin diyor.
Evet.
Rabbimin izniyle bana zarar dokunduğunda da o zarar benim için hayra döner diyor.
Madem o istedi ve müsaade etti.
O müsaadesiyle gelmişse diyor, aynen hava, su nasıl nimetse o da nimettir diyor.
Baş göz üstüne.
Şimdi hürriyet bu. Yani korkuları olan bir insan hür olamaz demişti Seyfettin Hocamız. Yani şimdi onu düşünüyorum da insan mesela mikroptan korkar, korkarsa, yani makul korkuyu kastetmiyorum. Yani Allah'ın verdiği emaneti korumalıyız, elimizi yıkamalıyız, marulları yıkamadan, ıspanağı yıkamadan yememeliyiz, pişirmemeliyiz. Bu korku tatlı bir korku.
Hıfzı hayat için verilen korku.
Ha bu, e, bu gerekli. Bunu aştıysa, bunu aştıysa yani o mikrobun Cenab-ı Hakk'ın emri altında olduğunu bilmeden onda bir güç vehmederek bu bana zarar verebilir.
Kontrolsüz şekilde kendi başına hareket ediyormuş gibi düşünerek.
Şey de öyle mi acaba? Demin aklıma geldi. Yani böyle bir halk arasında öyle bir deyim var. Kork Allah'tan korkmayandan.
Evet.
Ee, yani burada
Allah korkusu olmayan şey e, bir insan zarar.
kork Allah'tan. Bir ölçüsü yok yani, şeyi yok. Ee, yani ona karşı tedbirli ol anlamındadır bu.
Evet.
Öyle düşünmek lazım.
Yani mikroba karşı da, hastalığa karşı da
Tedbirli ol.
Ha, o anlamda.
nasıl ilaç alıyorsun veya te, dediğiniz gibi elini yıkıyorsun. Ee, yani tedbir oluyorsun. Ona karşı e, şey yap, yani mesafeli dur ve e, o anlamdadır.
Allah'ın emrettiği kulluk görevini yap. O anlamda düşünmek lazım.
Yoksa onun dışında yani e, o
Allah'tan korkar gibi.
Orada bir güç vehmetmek değil.
değil yani, evet.
Çünkü ben şuraya getirmek istiyorum. Yani mesela şeytan buna dahil. Bir güç vehmettiğinde insan korktuğu şeye esir olur.
Evet.
Hep korkan kalmaz. Yani on gün korkar, on ay korkar, bir yıl korkar. Ondan sonra esir olmayı tercih eder. Yani bununla baş edemeyeceğim ben. Yani bununla baş edilmez düşüncesine kapıldığında o insanı bekleyen tehlike o korktuğu şeye esir olmaktır. Bu, altını çiziyorum, mikrop da olabilir. Yani bir insan olması şart değil. Yani mikrop korkusu mikroba tapacak kadar insanı rezil edebilir.
Hadisata esir olmak, hadisatın tazikatı altında, sürekli baskı altında olmak.
Tabii.
Yani sizin dediğiniz Firavun örneği, Nemrut örneği elbette zirve örneklerdir ama yani günümüz insanında en çok şey yapan, yani böyle işte o olaylar, yani her an her şey olabilir.
Olaylar. Evet.
Yani bir defa güvende hissedemiyor kendini. Mesela ne çoklarına sorsanız geleceğe güvenle bakıyor musun?
Yok diyor.
Bakamıyor.
Geleceğe güvenle bakmıyorum. Şimdi gençlere sor yani.
Kaygıları var.
Hiç, hiç kimse geleceğe güvenle bakmıyor. E şu anda dünyayı güvenli buluyor musun? E, bulmuyorum. Yani kendini güvende hissedememek demek, her an her şey olabilir demek. Yani işte böyle vehimler, korkular, kaygılar, e, olayların tazyikleri pençesinde yaşamak demektir. Bu özgürlük değildir.
Değil. Bu hürriyeti mahvediyor.
Ne demek yani geleceğe güvenle, geleceğe güvenle bakarım ben. Gelecek Allah'ın el, el, elindedir. Şu anda da her şey Allah'ın elindeyse, ben de onun kuluysam, değil mi? Yani e, her an her şey olamaz mı? E olsun. O, her şey olabilir ama Allah izin
Emirle oluyor.
Rastgele olmuyor.
Allah izin verirse olur. E Allah Allah izin verirse olacağına göre her şey.
Tesadüfen de olmuyor. Evet.
Değil mi? Ondan izinsiz olamayacağına göre, o da hakim ve rahim olduğuna göre, yani her şeyde bir merhameti, merhamet yönü ve hikmet yönü bulunduğuna göre, tamam ben kendime düşeni yapmaya çalışırım. Onun ötesinde rahat olurum. Yani bu rahatlık işte imanın verdiği bu güven duygusu, bu emniyet. Yani imanla emniyetin aynı kökten gelmesi çok manidardır.
Düşündürücü.
Çok manidardır. Yani emniyet güçleri diyoruz. Kendini emniyette hissetmek diyoruz. Yani yümni iman ile hareket eden emni eman içinde olur.
Yani?
Yani iman, imanın atmosferinde yaşayan kendini güvende hisseder. Kendini güvende hisseder. Yani işte bunun yine müşahhas örnek verecek olursak, La tehaf innallaha ma'ana, la tahzen innallaha ma'ana.
Evet.
Yani e, Peygamberimizin o tehlikenin yüzde yüz olduğu anda bile e, mağarada söylediği, e, Kur'an'da başka bağlamlarda da geçiyor. E, korkma, Allah bizimle beraberdir. Yani Allah bizimle beraberse ben yani onunla beraber olmanın mutluluğunu duyarak yaşarım.
Evet, korku bizim hürriyetimizi engelliyorsa ve korkuyu ortadan kaldıran şey Allah'a iman ve Allah'ın her dem insanla beraber olduğu, şah damarından yakın olduğu düşüncesi, inancıysa işte iman ve e, hürriyet münasebetinin çok net bir e, örneği.
Evet. Aslında ikinci boyutunu da belki vurgulamak lazım. Ben aklıma Kureyş suresi geldi. Estağfirullah böyle فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Yani insan ihtiyaçlarını Allah'tan başka birisinin, mesela iş yerinin, iş yerinde bir insanın karşıladığını zannediyorsa da hürriyetini yitirir. Sadece korku değil. Yani Allah'tan başkasının kendisi gibi bir yaratılmışın o sonsuz ihtiyaçlarını veya bir kısmını karşıladığını düşünüyorsa, yani Allah'ın o insan üzerinden aslında ihtiyaçları gönderdiğini, temin ettiğini unutup, gafil olup şu insan benim ihtiyaçlarımı karşılıyor noktasında ise o insana karşı hürriyetini yitirir.
Esarete doğru kaymaya başlıyor.
Evet, zillete düşer.
Yani o yani tırnak içinde böyle bir tabir kullanılıyor. Ne kadar uygun bilemiyorum. Tırnak içinde ya o benim ekmeğimi veriyor. Bu insanı ona köleliğe götürür. Yani onun yaptığı yanlışlara ve yanlış uygulamalara ses çıkarmayacak hale getirir.
Bunu şımartır.
Şımartır.
Haddini aşmaya değil ya, kendini ez, ezmemek, ezdirmemek, kendini ezdirecek bir pozisyona iter.
Evet. Evet. Girer. Arkasında ve amenehu min havf. Yani korkulardan emin kılan Allah'tır. Yani insan demek ki yani ihtiyaçlarının doğrudan doğruya Allah tarafından karşılandığını bilmeden, kendisini tehdit eden her şeyin Allah'ın mutlak hakimiyetinde olduğuna şahit olmadan, yani eşhedü en la ilahe illallah demeden hakiki hürriyeti tatması mümkün değil. Çünkü bir taraftan ihtiyaçlarını karşıladığını sandığı şeylere karşı hürriyetini yitiriyor. Diğer taraftan kendisini tehdit eden şeylerle baş edemediği için onlara teslim olma ve esir olma yolunu seçmek durumunda kalıyor. Yani dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı tanımadan ve ona kulluk yapmadan, Cenab-ı Hak'tan gayrı her şeyin Cenab-ı Hakk'ın emri altında olduğunu izlemeden bir insanın hürriyete kavuşması mümkün değil, asla mümkün değil. Hürriyete kavuştuğunu zanneder. Sizin geçmişteki programlarınızda hatırlıyorum. Belki şimdi tekrarlıyor musunuz zaman zaman yeri gelince bilmiyorum. Yani her şeyin taklitlerinden sakının diyordunuz yani hürriyetin de demek sahtesi evet. var, taklidi var. Yani ondan sakınmak lazım. Yani insan hür olduğunu zanneder, aslında esir olduğu halde. Nefsine veya diğer mahlukata karşı esir olduğu halde, onlardan korkarak veya onlara dilenci olarak hürriyetini kaybettiği halde e, şeklen ben hürüm zannedebilir. Bu aldanıştır. Hakiki hürriyet diyelim o zaman. Hakiki hürriyet ancak Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve ona itaat etmekle insanın kavuşabileceği veya veya insana verilen bir nimettir. Aslında bunu da vurgulamak lazım belki. Hürriyet Allah'ın nimeti. Yani kendisine itaat edenlere Allah bu emniyeti veriyor. Bu evet. güvenliği veriyor. Onları hürriyetine kavuşturuyor bütün mahlukatla münasebetlerinde.
Evet, vaktimizin sonuna geldik.
Bir iki cümle şöyle söyleyelim mi?
Ee,
Yani hürriyette de bir nimet görelim.
ve o nimetin şükrü nasıl olacak?
Evet. Yani <laughs> Cenab-ı Hakk'a şükrümüzü arttırarak, Cenab-ı Hakk'ın mahlukatının haklarına saygılı olmakta derinleşerek, bizimle insanlar arasındaki münasebetlerde insanları şımartacak üsluptan ve tarzdan sakınarak, sadece Allah'a minnetimizi, hamdimizi sunma titizliğimizi geliştirerek, yani hürriyet nimetine de şükretmeye çalışmamız lazım. Yani hürriyeti de Allah'ın bir ihsanı ve ikramı bilen, acaba ne yapmam lazım hürriyet nimetiyle alakalı diye düşünmeli. Veya mesela Allah'ın emirlerini daha çok anlatarak, Yani insanlarla münasebetlerinde hikmetli bir dil kullanmak kaydıyla Allah'ın emirlerini rahat bir şekilde duyurarak, söyleyerek bu hürriyet nimetine de e, nimet sebebiyle Allah'a şükrü arttırmak gerekir.
İnşallah.
Evet, Cenab-ı Hak e, imanı, imanımızı güçlendirsin, imanımızı artırmayı e, ve ona bağlı olarak zaten hürriyet de e, artacaktır, gelişecektir. Yani imanın güçlendiği ve arttığı e, ölçüde hürriyet artar. E, yani ben hür müyüm, değil miyim e, diye tabii insanın e, kendi kendini denetlemesi lazım. Yani ben eğer e, hakikaten sadece Allah'tan korkuyorsam ve e, hayatımı buna göre şekillendirmişsem, diğer korkularım, kaygılarım azalır, gittikçe azalır. Dolayısıyla e, korkularım, kaygılarım, endişelerim e, çoksa, onlar altında eziliyorsam o zaman hür değilim. O zaman hür olmanın yollarını aramalıyım diye insanın kendini sürekli denetlemesi lazım. Ee, İnşallah e, imanımız güçlenir, hürriyetimiz artar
Evet.
Amin.
ve arttıkça da o nimet, en büyük nimet olduğu için şükrümüz artar.
Evet, gerçek hürriyeti Cenab-ı Hak'ta, Cenab-ı Hakk'ı kullukta e, aramanın da bir temel prensip olduğunu unutmayalım diye noktalayabiliriz herhalde.
Evet.
Evet.
Sevgili dostlar, e, yeni bir Kur'an günlüğünde yeni bir konuyla inşallah karşınızda olma duasıyla hoşçakalın.